Koronavirüs önlemlerinden en çok etkilenen sektörlerin başında geliyor restoran ve kafeler. Hepsi yaklaşık 2 aydır kapalı, sadece paket servis hizmeti veriliyor. 2 milyon kişinin ekmek yediği sektörde işveren de çalışan da bir an önce yeniden açılmak, hizmet vermek istiyor. Sektör temsilcileri 5 maddelik öneri paketi hazırladı. Sıkı tedbirlerin arasında restoranlara HES koduyla girme şartı da var.
Sizce açılmalı mı şu anda lokantalar, restoranlar?
Biraz daha zaman gerekiyor. Özledik ama biraz daha dişimizi sıkacağız. İnsanlar tam bilinçlendiği an her şey güzel olacak inşallah.
Üst üste dizilmiş masalar, sandalyeler, dükkanı kapatan da var, paket servislerle tutunmaya çalışan da. Restoran ve kafelerden 5 maddeli açılma teklifi geldi.
Bilim Kurulu ve hükümetimizin bizim de önerilerimize kulak vererek ortak bir akılla açılmamız zamanımızın geldiğini düşünüyoruz.
Restoranlar, lokantalar, kafeler haftalardır bu şekilde, bu vaziyette bekliyor. Yani masalar, sandalyeler bomboş ve üst üste yığılmış vaziyette. Tabii paket servis yapabilen bazı işletmeler ayakta kalmayı başarabiliyor ama yapamayanlar sürekli zarar ediyor. O yüzden de çok zorlanıyorlar.
Bu süreçte kiralarımız, kendi evlerimizin şahs masrafları, kredilerimiz, çeklerimiz, çalışanlarımız, bu ve buna benzer yüzlerce ödememiz var. Dolayısıyla gelirimiz kesildiği için artık iş dayanma noktasını, dayanma sınırını aşmaya başladı.
Bugün tam 2 ay oldu. 2 aydır kapalıyız. Sadece paket servis ve gel al şeklinde çalışıyoruz. Ya işlerimiz %70 oranında düştü.
Sektör temsilcileri bir araya geldi ve yeni kararlar aldılar. İşletmelerin kontrollü bir şekilde açılmasını talep ediyorlar.
Restoran, lokanta ve kafelerin 5 ana madde ile açılması gerektiğini söylüyorlar. O maddelerin başında da HES kodu var. Tıpkı AVM'lerde olduğu gibi içeriye giren müşterilerin HES koduna bakılabilir deniliyor. Diğer maddeye geldiğimizde de en ağır şekilde en sert tedbirlerin uygulanması gerektiğini söylüyorlar. Uymayan işletmelerin de kapatılması gerektiğini belirtiyorlar.
Masalar arası sosyal mesafeden hijyene kadar pek çok öneri maddesi var. 5 maddenin içinde dikkat çeken bir diğer öneri ise aşı.
Aşıyı öncelikle bizim çalışanlarımız olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve diyelim ki 100 kişilik bir restoranda 50 kişilik kapasiteyle açılalım. Denetleme en sıkı şekilde yapılsın. Gerekirse biz o işletmeleri kapatalım.
Aksi durumda bazı işletmelerin bir daha açılamayacağını söylüyorlar.
Bu böyle devam ederse işletmelerin %40'ının açılabileceğini düşünmüyorum. Şu anda dayanacak bir durum kalmadı açıkçası.
Evet, çok haklılar. Maddi bir zarar var ama sağlığımız bence daha ön planda tutulmalı. Hepimiz çok özledik. Gerçekten çok özledik. Ama biraz daha bence beklemeliyiz.
Dünya